Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Instagram takipçi ve beğeni hilesi yapacağım. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki yapacağımız hile tamamıyla ücretsiz ve tamamıyla basit. Bunu yapmamız için öncelikle açıklamada vermiş olduğum linkten uygulamayı indirin. Uygulamada top follow. Bu ekranı atacak size. Hiçbir hesabınız yoksa eğer hızlıca anlatacağım. Anlayamadığınız yerler olsa geriye sararak anlatırsınız. Veya yorumlardan sorarsanız sevinirim. Buraya şimdi öncelikle sıfır bir hesap açıyoruz. O ekrana ulaştıktan sonra hemen hızlıca hesap oluşturalım. Şimdi hesabı açtıktan sonra hemen hesabımıza bir tane profil resmi ve iki tane gönderi paylaşmak zorundayız. Gönderiler ayrı ayrı olmak zorunda, bunu da şimdiden söyleyeyim. Hemen hızlıca yapıyorum. Profil resmini değiştirdik, hemen gönderi de yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki gönderi paylaştım ve hepsini sadece kendim beğendim. Dikkatinizi çekerim. Çünkü bunlar ileride anlatacağım. Ve hesabın takipçi sayısı sıfır. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Wero Br takipçi hesap hack iki hesabımızın kullanıcı adı. Bu bize çok önemli. Şimdi hemen buradan giriş yapıyoruz. Bak sakın ha sakın kendi hesabınıza giriş yapmayın. Açtığınız sıfır bir hesapla giriş yapın. Yani az önce açtığımız hesapla. Hesabı kaydı seçeneği açıkken giriş yapıyoruz hesabımıza. Bu ücretsiz olmasından mı ötürü bilmiyorum ama e, biraz sabır istiyor. Ama hiçbir ücret şekilde, hiçbir şekilde ücret talep etmiyor. Görmüş olduğunuz gibi giriş yapıldı. Wero Br takipçi hack iki ve ne gülüyorsun lan diye bir hesabımız var. Şimdi bunları başlatalım ve size bir şey anlatacağım. Eğer hesabınız üstteki, en üstteki ve en alttaki görmüş olduğunuz gibi ismi kırmızıysa hesabınız askıya alınmış demektir. Antibanı şikayetçi taşırmanızda fayda var. Hesabınız ban yemeden en azından askıya alınır sadece. Ve onun geri kurtarma ihtimaliniz var. Ban yerse kurtarma, kurtarmama ihtimaliniz de var. Aşağıdakinde hem kırmızı hem saat dakika var. O saat de olabiliyor. Bu da o saat boyunca hem takipçi basamayacağınız hem de hesabın askıya alındığını gösteriyor. Askıya açmak için de normal bir şekilde Instagram'a giriş yaptıktan sonra normal bir şekilde Instagram'a giriş yaptıktan sonra hesabınızı askıdan kurtarabilirsiniz işlemler uygulayarak normal Instagram şeklinde. Şimdi size vereceğim kodla
Sol alttan moraya, oradan da kodlara.
ekranda çıkan kodu, referans kodunu veya promosyon kodunu yazın yerine yazarsanız, bunu yazıp buraya gönder yazarsanız eğer size anında iki yüz jeton verecek. Bu kod benim olduğu için bana vermedi, size verecek. Bu arada konuşurken arkada uygulamayı alt atabilirsiniz vesaire vesaire, bir sürü özelliği var. Uygulamayı altı atarsanız alttan coin kasmaya devam eder. Hesabınız giriş yapılıysa, hesabınız askıya alınmazsa. Konuşurken burada beklemenize gerek yok veya bir şey yaparken altta oyun oynarken bile coin kastırabilirsiniz. Ee, takipçi miktarı dört yüz coin elli takipçi. Beğenilerde de gönderiniz hesabınızda varsa eğer iki yüz jetona iki yüz coin'e elli beğeni şeklinde.
Bazen elli beğeni istiyorsunuz, yüz beğeni geliyor veya altmış, şansınız varsa iki yüz bile gelebiliyor. Takipçi sayıları da aynı şekilde artabiliyor. elli takipçi alırsın, yüz takipçi gelir eğer çok şanslıysan vesaire vesaire diye. Ücretsiz olduğu için tam onları ayarlayamamışlar. Bazen arada bir mesela iki kişi takip ediyor, bir tane kişi coin veriyor. Beleş olduğu için aradan birkaç tane kendine çıkartıyor diye düşünüyorum. Günlük bonusta günde yirmi kişi takip ettikten sonra bonusunuzu toplayabilirsiniz. yirmi kişi takip etmezseniz bonusunuzu toplamanıza izin vermiyor. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Kupon yeriyle hiç uğraşmayın. Burasından hiçbir şey elde edemezsiniz. Ben kaç aylardır yapıyorum, denedim, bir şekilde elde edemedim. Kodlar kısmında da e, size şu an ekrana çıkan kodu ve az önce ekranda çıkan kodu buraya yazarsanız anında iki yüz jeton alırsınız. Bu kadar. Şu an ben dört yüz coin'im olmasını bekliyorum. Takipçi alıp size canlı kanıt göstereceğim. Bu arada e, takipçi göndermeden önce şuradan hangi hesaba takipçi göster göndereceğinizi yazın ve doğru yazdığınızdan emin olalım lütfen. Yani başka bir hesaba gönderirsiniz. Bir daha coin kasmayla falan uğraşmayın. Buradan tamam deyin. Giriş yaptığınız hesaba hangi hesaba takipçi göster göndereceksiniz. Sağda onun takipçi sayısı yazıyor. Yanlış olma ihtimali var ama yüksek ihtimalle yanlış olmaz. Beyinlerde de o hesabın attığı gönderiler, reels videoları falan gözüküyor. Onlara göre beğeni de yollayabilirsiniz. Ben dört yüz yapıp takipçi olacağım ve bunu size göstereceğim. Şimdi bekliyoruz dört yüz coin'imiz olmasını. Bu ara arkadaşlar ben videonun editini yapıyordum. Bakmayı unuttum. Hesabımıza elli takipçi yerine kırk dört takipçi gelmiş. Gideriniz olsun, ücretsiz olduğu için takipçi kesmiş. Bence bundan hiçbir zarar gelmez. Takipçi hilesinin çalıştığını kanunu göstermiş bulunmaktayız. Wero Br'la kalın. Hoşça kalın.